Herkese merhaba, yeni bir SkyWars bölümüyle daha karşınızdayım. Gördüğünüz üzere ee, şey sentli bölüm sent ama adını bilmiyorum işte buranın. Saçma bir şey. Şimdi şuraya git, şunları da aç. İnşallah ok da çıkar, yayımız var çünkü. Şunu da aç, armorlar da iyi. Of, aşağı katta kaldı şimdi işimiz. Aşağı katta iyi şeyler çıkarsa iş tamam olacak. Evet, gördüğünüz gibi şu an full iron setiz. Üstüne üstlük bir de şu bot. Şöyle mükemmeliz ya. Çok iyi oldu be. Şöyle üçe kadar al. Şimdi yukarıya çıkacağız böyle. Şimdi bunları kır gitsin. Tüh be, bir tek şey çıkmadı. Balta çıksaydı daha iyi olurdu da balta yok. Çıktıysa ben görmediysem bir şey de olmaz ya. Zaten dört beş tane toplarsak yeter odun. beş sonlu. Aa, F P S bir şeyler oluyor. Video başlamadan önce çok iyi bir F P S alıyoruz. Sonra F P S'nin ağzına sıçılıyor. Tamam, yirmi taneyle gideriz inşallah. Önce şöyle giden var mı bir bakalım, kontrol edelim. Karşı taraf o daha gitmiyor. Demek ki bana, benim gitmemi bekliyorlar. Lah. Kastı zannettim la orada. Hello. Geldim. Şunu dörde koy. Yakarız. Oo, oh. Hayırdır yeğenim? Nereye? Nereye yeğenim? Geri zekalı. Burası benim. Lah ibne. Kar topu atıyor en azından. Bu arada da gereksiz hepsi. Hah, şimdi şuna beşe, şunu altıya kalsın. Oha. Yalnız mükemmel abi. Dur bekle. Bende oha, en önemlisi biftek yok. Ah tamam, bifteğim de var. Zamanın tadı La. La kasıyor.
Öldürdüm. Yes. Bana çataşmayacaktın abisi. Sıra sana gelince. Seni üç tane okum harcar. Çüktümün oğlu. Oha lan. Hayırdır yeğenim? Burası bana ait. Yürü aşağı. Sıra geldik sana. Buraya gelmekte en büyük hatanı yaptın. Önce onu söyleyeyim. Tamam, hayatının hatasını yaptın ve şimdi seni keseceğim. Katniss yapacağım. Evet. Katniss. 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 Evet, Katniss'la aldım adamı. Za. Za. Evet, bu bölümde bu kadardı gördüğünüz üzere. Zamanın Tadı Oyun, Helft, Skywars Gewonnen, Opt Beach, bilmem ne filan fistan işte. Bu bölümde buradaydı. Çok güzel oynadık. Çok proydum. Üçünü de ben aldım. Her neyse, bu bölüm bu kadardı. Ee, beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler. Görüşürüz.